Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz dördüğümüz mesele anneme sürpriz yapacağım. Dördüğümüz mesele her şeyi hazırladım. Bilgisayar koydum, elmalı turta, büyük kaşıklar, pasta, bir de üzümlü, üzümlü çay. Şimdi bunları tepsiye koyacağım. Annemi çağıracağız hep beraber. Pizza. Arkadaşlar bizi izlemeden önce diyaloğunuzu unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Elmalı turta, pasta, çay. Sen ne unuttum? <gasps> Balık unuttum. Bardakları koyayım. İstersen bunları da iç. Bardaklar nerede? Bana mor. Bana mor. Anneme de yeşil. Şimdi hep beraber annemi çağırıyoruz. Anne! Anne! En iyisi tepsiyi götürüp ben şuraya bırakayım. Hmm, annemi çağırıp geliyorum.
Hii, İnanmıyorum. Asel Duru neler hazırladı böyle. Arkadaşlar mis gibi de kokuyor ya. Ay annesine mi hazırladı bunları? Ama benim de canım çok çekti. Ay ucundan biraz alsam ayıp olur mu sizce? Hii, İnanmıyorum ya. Şunların güzelliğine bakın. Pasta, elmalı turta, pizza en sevdiğim. Ay ne yapsak arkadaşlar? Aman ucundan biraz yesem bir şey olmaz ki. Üf gel şöyle oturalım yiyelim ya. Zaten nereye gitti o? Belki de annesi evde bile yoktur. Bunlar ziyan olmasın canım. Hı, şöyle bir güzel oturayım da yiyeyim. Dur. Heh. Evet. Ay bayıldım. Mis gibi kokuyorlar. Önce hangisinden başlasam? Hangisinden başlasam? Pasta tabii ki de. Çok güzel olmuş. E, bu bitti. <laughs> Şimdi elmalı turta yiyeceğim. Üf, çok güzel olmuş ya. Bu kızın eli ne kadar lezzetli ya. Biraz da pizza. Ay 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 ay. Bunlar da düştü yer ama bir şey olmaz. Oo, çilekli çay yapmış. Biraz da çay içeyim. Şşt.
Hmm. Oh be, karnım doydu. Ay çok da dağıttım buraları ama ben en iyisi kalkayım da gideyim. Benim yaptığım anlaşılmasın arkadaşlar. Ay nereye gitsem ya? Nereye gitsem? Ay ben çadırın önüne gideyim bence. Gideyim çadırın önüne yakalanmadan.
Anne, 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 anne,
Aa ne oldu ne oldu? Baksana Duru. Videonu açtım ben de, o kadar güzel ki.
anne boş, bu, anne boş ver diyor. Ben sana sürpriz hazırladım. Ben artık adama.
Ne? Ne? Ne sürpriz hazırladın bana?
Söyleme.
<gasps> Bana sürpriz hazırlamış arkadaşlar. Ay çok merak ediyorum. Bana uzundur sürpriz yapmıyordu.
İnanmıyorum. Burayı kim aldı böyle? Annemin için hazırlamıştım çok güzel.
Anneciğim ne oldu?
Ben buraya çok güzel senin için yapmıştım. Bak piyasaya da düşürmüşler.
Aa, ay ağlama ağlama ağlama.
<laughs>
Arkadaşlar Duru benim için çok güzel masa hazırlamış. Kim yedi bunu siz biliyor musunuz? Eğer bu masadaki yiyecekleri kimin yediğini biliyorsanız lütfen kanalımıza abone olun, tamam mı?
Kesin, kesin, kesin. Ele almıştır.
Ela mı? Obur Ela. Ah obur Ela, obur işte. Hiç yiyecek gördüğü zaman dayanamıyor.
Ya da ya da Ela yemediyse Ece almıştır.
Ece mi?
Hı hı.
Arkadaşlar kim yedi? Siz gördünüz mü? Lütfen gördüyseniz yorumlara yazın kimin yaptığını, tamam mı? Tamam ağlama Duru'cum, bir daha hazırlarız beraber yeriz. Ben zaten çok mutlu oldum ki zaten böyle hazırladığın için, biliyor musun?
Hayır.
Ay benim kızım çok üzülmüş.
Bu alem bak bak çok güzel. Bana mor hazırlamıştım. Sana da sana da yeşil, evet.
Yeşil mi?
Sonra da ödülünü sonra da kıyamadım sana. Çok güzel tepsi hazırladığım için onlarla onlarla el tabak yapmadım.
Oy benim kızım ya. Ay bir de el salı tabaklara koymuş. Zeynep, Zeynep sen gördün mü? Buradaki tepsidekileri kimler yedi?
Gördüm gördüm. Ece aldı. Ece hepsini.
Ece mi yedi?
Evet.
Ay dur bak biz de obur Ela dedik. Meğersem Ela değilmiş.
Nereye saklandı biliyor musun?
Nereye saklandı?
Çakı, çakının önüne saklandı. Oraya bakın, oraya bakın.
Aa, ama sen demedin mi Zeynep, yeme demedin mi Duru'nun sürprizini?
<laughs>
Ama ben Duru'nun sürpriz yaptığını bilmiyordum ki. Ben orayı hazırlatıp gidince anlamadım ne olduğunu. Bir anda oturdu, ne varsa hepsini yedi. Bana sen yer misin bile demedi, biliyor musunuz? Tamam tamam dur bir bakalım Ece'ye, gel Duru.
Buldum Ece'yi.
Ececiğim. Ay Buldular beni. Ya Ececiğim ya, Duru bana çok güzel masa hazırlamış. Sen niye yedin? Ay sana mı hazırlamış masayı? Ay aslında Hülya, ben masayı sana hazırladığını biliyordum ama öyle güzel, öyle nefis koktu ki dayanamadım ya. Duru'nun eli çok lezzetli, ne yapayım?
Eh, Ece, Ece, sonra da koşu koşu derseydin. Ben sorsaydım bana hep beraber yeseydik.
Ay anneciğim çok haklısın değil mi?
Evet.
Canı çektiğini söyleseydi hep beraber yerdik. Bak Duru ne kadar üzülmüş. Ama olsun, ne yapalım şimdi biliyor musun?
Ne yapalım?
Bak Zeynep ne dedi? Beni bile çağırmadı dedi. Bence güzel tekrardan hazırlayalım. Bebeklerimizi hep beraber yiyelim.
Başka yok ki. Bunlardan başka yok. <laughs>
Ama bak şurada pasta kalmış. Şurada da pizza var.
Ama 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 çilekli çay da dökülmüş.
Olanı yeriz değil mi arkadaşlar? Hmm, ne?
Üstünü, üstünü, üstünü çay da dökülmüş. O da da bir sürü içmiş ya.
Tamam, olanı koyarız, tamam mı? Hadi bakalım güzel toplayalım.
Üstüme su var. Başka yapmışım.
Aa, arkadaşlar çileklisi bitmiş ama üzümlüsü varmış.
Ladın yaptım ben.
Olsun, biz üzümlüyü de içeriz.
Başka yapmışım ya. Ama ben ne var ki? O çılma değilsin. E, bir tane de yaptım lazım.
<laughs> Yerim seni. Hadi bakalım düzenleyelim. Bak elmalı turtamız duruyor. Orada pastamız var zaten.
Ama lazım ama.
Pastamızı da getir anneciğim.
Lazım bak. Denizini yapmam lazım. Tamam. Yaptım çok güzel. Baksana mis gibi kokuyor.
Allah mis gibi kokuyor vallahi.
Gördün mü denizlerini yaptım.
Hadi bakalım ben sana yardım edeyim mi tekrar masayı kurmaya?
Evet.
Hmm, şunları şöyle dik koyalım arkadaşlar.
Ah ah Ece ah ah ah.
Tamam anneciğim, canı çekmiş. Bir dahakine izin isteyecek. Evet arkadaşlar, birinden bir şeyi izinsiz almamalıyız.
Evet. Evet o hırsızlık olur.
O hırsızlık olur. Müsaade istememiz gerekiyor. Rica etmemiz gerekiyor, değil mi? Evet, biraz da pizzamız da var. Pizza hatta bir sürü var. Tamam işte hepimize yeter. Gel Zeynep'ciğim, seni de şöyle çekeyim arabanı.
Hayır ben yemeyeceğim.
Hı.
Yine hatırladım. Yine arkadaşlarıma da götürmüyor. Ben birilerine koyuyor.
Aa, niye öyle kızdın ki? Hiç bana teklif etmedi deyince ben senin de canın çekti zannettim.
Yok onun canı çekmedi. Ben Ladın ona bu şeylerden yedirdim. Ladın ona yedirdim.
Hmm. İyi peki tamam. Tamam kalsın orada istediği gibi.
Evet yiyeceğim ya.
Ececiğim sen yiyecek misin?
Yiyeceğim tabii ki de. Az önce yaptığım gibi hepsini yiyeceğim sizden önce.
Aa, Ne kadar kötü bir şey yaptı ama.
Aa,
Seninle paylaşmıyoruz şu anda. Doğru düzgün davranana kadar da lütfen bizimle konuşma.
evet.
Hadi gel bakalım Duru'cum.
Sana isim vermiyoruz.
Evet, çok kabasın çünkü.
Sana isim ver.
Kaba insanlarla konuşmuyoruz.
Evet. Evet.
Evet, kabalık hiç hoş bir şey değil arkadaşlar.
Sana da bunu veriyorum.
Evet, şimdi Duru bana pizza getiriyor.
Benim tabağım.
Zaten bir sürü şey yemiş. Kibarlık olsun diye çağıralım dedik arkadaşlar. Bize nasıl davrandığını gördünüz mü? Hiç öyle bir şey kabul etmiyoruz.
Evet.
Evet. Kibar olsaymış. Hmm, tamam.
Yok.
Her şeyi hazırladın Duru. Bir sürü şey yaptın gerçekten.
Evet, salonda da olayım ya. Oh.
Ay, Duru'yu biliyorsunuz arkadaşlar. Asla yere oturamaz. Benim kızım sandalyeye oturup sandalyede yiyor. Yani. Matmazel seni. <laughs> Hadi bakalım.
Hmm.
Şey, özür dilerim ya. Yaptığım çok kabalıktı. Tamam.
Evet.
Hadi bakalım. Evet, e, suçunu anladıysan gelebilirsin tabii ki. Aa, Duru ne yapıyor bu böyle ya? Söyler misin ona düzgün otursun?
Hayır, hayır düzgün ye. Zaten daha zaten yedim bir sürü. İstediğini hatırladım. Şimdi başladım.
Evet, güzellikle yemen gerekiyor Ececiğim.
Aa, terliyim, terliyim. Oh, oh.
Bak bir şey olmaz. Hadi otur bakalım. Otur, giyersin terliğini. Evet arkadaşlar, biraz önce bir sürü yemiş zaten.
Ben yardımcı olayım sana.
Ondan sonra hala yeme derdinde.
Sana yardımcı olayım.
Bakar mısınız? Oturacak mısın? Bekleyeyim mi seni Duru'cuğum? Geç sen de şöyle otur bakalım.
Aa, ne kadar güzel bir.
Ay Ece, sen de bu kadar nerene yiyorsun anlamıyorum yani gerçekten.
Hmm.
Evet, benim çatalım kaşığım var. Sen kendine çatal almadın mı? Al kaşığımı da seninle paylaşayım. Evet. Ececiğim sen de git şuradan hadi bakalım mutfaktan alıver bir zahmet ya. Duru yoruldu, iki kere masa hazırladı kız. Ay biliyor musunuz ben şimdi masada fark ettim. Ben o kadar yemişim ki daha yiyecek hiç yerim kalmadı.
Hop. Çay, çay yaptım. İçine şeker atıyorum. Şimdi de karıştırıyorum canım.
Ha, sen şekerli mi içiyorsun çayını?
Evet.
Aa arkadaşlar ben çayıma şeker kullanmıyorum.
Hayır, hayır. Hayır, şeker atmadım. Sadece, sadece karıştırmak istedim, karıştırıyorum. Kız neler yapıyor masaya?
Evet.
Kapat, kapat, kapat.
Tamam, kapağı kapalı zaten. Bir şey olmaz. Bağırma bu kadar. Hadi bakalım başlayalım. Hmm. Ne kadar güzel olmuş.
Hmm. Öbür altın çiğdim yumuşadı.
Aa, ellerine sağlık.
Bana, bana niye vermiyorsunuz ya?
Ben de bir bakayım tadına. Ay vallahi sen yiyeceğini yemişsin, içeceğini içmişsin. Ama gene de yemek içmek istiyorsan mutfaktan bardak ve çatal alabilirsin.
Hayır, siz verin bana. Duru versin bana.
Aa, Duru'cum vermek istiyor musun bardak?
Hayır, ben çok yoruldum. Üç, iki tane, iki tane hazırladım zaten.
Lonlulukta Ececiğim sen ayağa kalkabiliyorsun. Bebek gibi davranma. Al, al istediğini, canın çektiğini al mutfaktan, sonra da hapı hapı ye.
Evet, doğru söylüyor. Ay tamam tamam. Ben gider alırım. Ya da gidip uyusam mı? Çok yedim zaten. Tamam Duru, sen Ece'yi boş ver. Hadi biz yiyeceğimizi yiyelim. Ay arkadaşlar ya. Benim kızım bana çok güzel masalar hazırlamış, biliyor musunuz?
Ay, ay, oy zamanında bile yememiştim. Ay çok tatlı.
Aa ketçap mayonez. Ah düştü ketçap, gördünüz mü? Evet arkadaşlar, gördünüz masamızı.
Ay, ay.
Duru iki kere masa hazırlamış ya. Ellerine sağlık anneciğim. Çok teşekkür ederim bana sürpriz yaptığın için.
Teşekkür ederim. Aa, ben teşekkür ederim dedi.
Aa, sen rica etmen gerekiyor.
Rica ederim canım annem.
Değil mi? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve hatta bizim tüm videolarımızı izledikten sonra like atmayı unutmayın.
Evet. Evet, bize, bize abone olun ama Ece'ye abone olmayın sakın.
<laughs>
Ece çok lalamaz. Benden istedi, kalkıp alabilir. Ben çok yoruldum zaten.
Haklısın anneciğim.
İki kere yaptım zaten ya.
Evet, baksanıza ya nasıl yorulmuş. Hepinizi çok seviyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Öpücük atıyoruz Duru. Öpücük atıyoruz. Hoşçakalın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz dördüğümüzde sene anneme sürpriz yapacağım. Dördüğümüzde sene her şeyi hazırladım. Bilgisayar koydum, elmalı turta, büyük kaşıklar, pasta, bir de üzümlü, üzümlü çay. Şimdi bunları tepsiye koyacağım. Annemi çağıracağız hep beraber. Pizza. Arkadaşlar bizi izlemeden önce diyaloğumuzu unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Elmalı turta, pasta, çay. Sence ne unuttum? <gasps> Balık unuttum. Bardakları koyayım. İstersen bunları da iç. Ara. Bardaklar nerede? Bana mor, sana mor, anneme de yeşil. Şimdi hep beraber annemi çağırıyoruz. Anne! Anne! Enişte tepsiyi götüremem.
Şunları bırakayım. Hmm, annemi çağırıp geliyorum.
Hii, İnanmıyorum. Asel Duru neler hazırladı böyle? Arkadaşlar mis gibi de kokuyor ya. Ay annesine mi hazırladı bunları? Ama benim de canım çok çekti. Ay ucundan biraz alsam ayıp olur mu sizce? Hii, İnanmıyorum ya. Şunların güzelliğine bakın. Pasta, elmalı turta, pizza en sevdiğim. Ay ne yapsak arkadaşlar? Aman ucundan biraz yesem bir şey olmaz ki. Üf gel şöyle oturalım yiyelim ya. Zaten nereye gitti o? Belki de annesi evde bile yoktur. Bunlar ziyan olmasın canım. Hı, şöyle bir güzel oturayım da yiyeyim. Dur. Heh. Evet. Ay bayıldım. Mis gibi kokuyorlar. Önce hangisinden başlasam? Hangisinden başlasam? Pasta tabii ki de. Çok güzel olmuş. E, bu bitti. <laughs> Şimdi elmalı turta yiyeceğim. Üf, çok güzel olmuş ya. Bu kızın eli ne kadar lezzetli ya. Biraz da pizza. Ay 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 ay. Bunlar da düştü yer ama bir şey olmaz. Oo, çilekli çay yapmış. Biraz da çay içeyim. Şşt. Hmm. Oh be, karnım doydu. Ay çok da dağıttım buraları ama ben en iyisi kalkayım da gideyim. Benim yaptığım anlaşılmasın arkadaşlar. Ay nereye gitsem ya? Nereye gitsem? Ay ben çadırın önüne gideyim bence. Gideyim çadırın önüne yakalanmadan.
Anne, anne, anne! Anne, anne.
Aa ne oldu ne oldu? Baksana Duru. Videonu açtım ben de, o kadar güzel ki.
Anne boş, bu, anne boş ver diyor. Ben sana sürpriz hazırladım. Ben artık ama.
Ne? Ne? Ne sürpriz hazırladın bana?
Söyleme.
<gasps> Bana sürpriz hazırlamış arkadaşlar. Ay çok merak ediyorum. Bana uzundur sürpriz yapmıyordu.
İnanmıyorum. Burayı kim aldı böyle? Annemin için hazırlamıştım çok güzel.
Anneciğim ne oldu?
Ben burayı çok güzel senin için yapmıştım. Bak pizzayı da düşürmüşler.
Aa, ay ağlama ağlama ağlama.
<laughs>
Arkadaşlar Duru benim için çok güzel masa hazırlamış. Kim yedi bunu siz biliyor musunuz? Eğer bu masadaki yiyecekleri kimin yediğini biliyorsanız lütfen kanalımıza abone olun, tamam mı?
Kesin, kesin, kesin. Ele almıştı.
Ela mı? Obur Ela. Ah obur Ela, obur işte. Hiç yiyecek gördüğü zaman dayanamıyor.
Ya da, ya da Ela yemediyse Ece almıştır.
Ece mi?
Hı hı.
Arkadaşlar kim yedi? Siz gördünüz mü? Lütfen gördüyseniz yorumlara yazın kimin yaptığını, tamam mı? Tamam ağlama Duru'cum, bir daha hazırlarız, beraber yeriz. Ben zaten çok mutlu oldum ki zaten böyle hazırladığın için, biliyor musun?
Hayır.
Ay benim kızım çok üzülmüş.
Bu alem bak bak çok güzel. Bana mor hazırlamıştım. Sana da sana da yeşil, evet.
Yeşil mi?
Sonra da ödülünü sonra da kıyamadım sana. Çok güzel bir tepsi hazırladığım için onları onları en sana tabak yapmadım.
Oy benim kızım ya. Ay bir de el sılı tabaklara koymuş. Zeynep, Zeynep sen gördün mü? Buradaki tepsidekileri kimler yedi?
Gördüm gördüm. Ece aldı Ece hepsini.
Ece mi yedi?
Evet.
Ay dur bak, biz de obur Ela dedik. Meğersem Ela değilmiş.
Nereye saklandı biliyor musun?
Nereye saklandı?
Çak, çakının önüne saklandı. Oraya bakın, oraya bakın.
Aa, ama sen demedin mi Zeynep, yeme demedin mi Duru'nun sürprizini?
<laughs>
Ama ben Duru'nun sürpriz yaptığını bilmiyordum ki. Ben oraya hazırladıp gidince anlamadım ne olduğunu. Bir anda oturdu, ne varsa hepsini yedi. Bana sen yer misin bile demedi, biliyor musunuz? Tamam tamam dur bir bakalım Ece'ye, gel Duru.
Buldum Ece'yi.
Ececiğim. Ay buldular beni. Ya Ececiğim ya, Duru bana çok güzel masa hazırlamış. Sen niye yedin? Ay sana mı hazırlamış masayı? Ay aslında Hülya, ben masayı sana hazırladığını biliyordum ama öyle güzel, öyle nefis koktu ki dayanamadım ya. Duru'nun eli çok lezzetli, ne yapayım?
Eh, Ece, Ece, sana da kutu kutu derseydin. Ben sorsaydım bana hep beraber yeseydik.
Ay anneciğim çok haklısın değil mi?
Evet.
Canın çektiğini söyleseydi hep beraber yerdik. Bak Duru ne kadar üzülmüş. Ama olsun, ne yapalım şimdi biliyor musun?
Ne yapalım?
Bak Zeynep ne dedi, beni bile çağırmadı dedi. Bence güzel tekrardan hazırlayalım. Bebeklerimizi hep beraber yiyelim.
Başka yok ki. Bunlardan başka yok. <laughs>
Ama bak şurada pasta kalmış. Şurada da pizza var.
Ama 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 çilekli çay da dökülmüş.
Olanı yeriz değil mi arkadaşlar? Hmm, ne?
Üstünü, üstünü, üstünü çay da dökülmüş. Onu da bir sürü içmiş ya.
Tamam, olanı koyarız, tamam mı? Hadi bakalım güzel toplayalım.
Üstümde su var. Başka yapmışım.
Aa arkadaşlar çileklisi bitmiş ama üzümlüsü varmış.
Ladın yaptım ben.
Olsun, biz üzümlüyü de içeriz.
Başka yapmışım ya. Ama ben ne var ki? O çözme değilsin. Ece, bir tane de yaptım lazım.
<laughs> Yerim seni. Hadi bakalım düzenleyelim. Bak elmalı turtamız duruyor. Orada pastamız var zaten.
Ama lazım ama.
Pastamızı da getir anneciğim.
Lazım bak. Denizini yapmam lazım. Tamam.
Yaptığım çok güzel, baksana mis gibi kokuyor.
Allah, mis gibi kokuyor vallahi.
Gördün mü, demislerini yaptım.
Hadi bakalım, ben sana yardım edeyim mi tekrar masayı kurmaya?
Evet.
Hmm, şunları şöyle dik koyalım arkadaşlar.
Ah ah Ece ah ah ah.
Tamam anneciğim, canı çekmiş. Bir dahakine izin isteyecek. Evet arkadaşlar, birinden bir şeyi izinsiz almamalıyız.
Evet. Evet, o hırsızlık olur.
O hırsızlık olur. Müsaade istememiz gerekiyor. Rica etmemiz gerekiyor, değil mi? Evet, biraz da pizzamız da var. Pizza hatta bir sürü var. Tamam işte, hepimize yeter. Gel Zeynep'ciğim, seni de şöyle çekeyim arabanı.
Hayır, ben yemeyeceğim.
Hı.
Yine hatırladım. Yine arkadaşlarıma da götürmüyor. Ben benim yerime koyuyor.
Aa, niye öyle kızdın ki? Hiç bana teklif etmedi deyince ben senin de canın çekti zannettim.
Yok, onun canı çekmedi. Ben zaten ona bu şeylerden yedirdim. Zaten ona yedirdim.
Hmm. İyi peki, tamam. Tamam, kalsın orada istediği gibi.
Evet, yedirdim ya.
Ececiğim, sen yiyecek misin?
Yiyeceğim tabii ki de. Az önce yaptığım bebeği hepsini yiyeceğim sizden önce. Aa.
Aa, ne kadar kötü bir şey yaptı ama. Seninle paylaşmıyoruz şu anda. Doğru düzgün davranana kadar da lütfen bizimle konuşma.
Evet.
Hadi gel bakalım Duru'cum.
Sana isim vermiyoruz.
Evet, çok kabasın çünkü.
Sana isim ver.
Kaba insanlarla konuşmuyoruz.
Evet. Evet.
Evet, kabalık hiç hoş bir şey değil arkadaşlar.
Sana da bunu veriyorum.
Evet, şimdi Duru bana pizza getiriyor.
Benim tabağım.
Zaten bir sürü şey yemiş. Kibarlık olsun diye çağıralım dedik arkadaşlar. Bize nasıl davrandığını gördünüz mü? Hiç öyle bir şey kabul etmiyoruz.
Evet.
Evet. Kibar olsaymış. Hmm, tamam.
Yok, yok.
Her şeyi hazırladın Duru. Bir sürü şey yaptın gerçekten.
Evet, salonda da olayım ya. Oh.
Ay, Duru'yu biliyorsunuz arkadaşlar. Asla yere oturamaz. Benim kızım sandalyeye oturup sandalyede yiyor. Yani. Matmazel seni. <laughs> Hadi bakalım. Şey, özür dilerim ya. Yaptığım çok kabalıktı. Tamam.
Evet.
Hadi bakalım. Evet, e, suçunu anladıysan gelebilirsin tabii ki. Aa, Duru ne yapıyor bu böyle ya? Söyler misin ona düzgün otursun?
Hayır, hayır düzgün ye. Zaten daha zaten yedim bir sürü. İstediğini hatırladım. Şimdi başladık.
Evet, güzellikle yemen gerekiyor Ececiğim.
Aa, terliyim, terliyim. Oh, oh.
Bak, bir şey olmaz. Hadi otur bakalım. Otur, giyersin terliğini. Evet arkadaşlar, biraz önce bir sürü yemiş zaten.
Ben yardımcı olayım sana.
Ondan sonra hala yeme derdinde.
Sana yardımcı olayım.
Bakar mısınız? Oturacak mısın? Bekleyeyim mi seni Duru'cuğum? Geç sen de şöyle otur bakalım.
Aa, ne kadar
Ay Ece sen de bu kadar nerene yiyorsun anlamıyorum yani gerçekten. Evet benim çatalım kaşığım var. Sen kendin çatal almadın mı? Al kaşığımı da senle paylaşayım. Evet. Ececiğim sen de git şuradan hadi bakalım mutfaktan alıver bir zahmet ya. Duru yoruldu, iki kere masa hazırladı kız. Ay biliyor musunuz ben şimdi masada fark ettim. Ben o kadar yemişim ki daha yiyecek hiç yerim kalmadı.
Çay, çay yaptım. İçine şeker atıyorum. Şimdi de karıştırıyorum canım.
Ha sen şekerli mi içiyorsun çayını?
Evet.
Aa arkadaşlar ben çayıma şeker kullanmıyorum.
Hayır, hayır. Hayır, şeker atmadım. Sadece, sadece karıştırmak istedim, karıştırıyorum. Kız neler yapıyor masaya?
Evet.
Kapat, kapat, kapat.
Tamam kapağı kapalı zaten. Bir şey olmaz. Bağırma bu kadar. Hadi bakalım başlayalım. Hmm. Ne kadar güzel olmuş.
Hmm. Öhür, altın çiğdim yumuşadı.
Aa, ellerine sağlık.
Bana, bana niye vermiyorsunuz ya?
Ben de bir bakayım tadına. Ay vallahi sen yiyeceğini yemişsin, içeceğini içmişsin. Ama gene de yemek içmek istiyorsan mutfaktan bardak ve çatal alabilirsin.
Hayır, siz verin bana. Duru versin bana.
Aa, Duru'cum vermek istiyor musun bardak?
Hayır, ben çok yoruldum. Üç, iki tane, iki tane asıldım zaten. Yorgunluktan. Ececiğim sen ayağa kalkabiliyorsun. Bebek gibi davranma. Al, al istediğini, canın çektiğini al mutfaktan. Sonra da hapır hapır ye.
Evet doğru söylüyor. Ay tamam tamam ben gider alırım. Ya da gidip uyusam mı? Çok yedim zaten. Tamam Duru sen Ece'yi boş ver. Hadi biz yiyeceğimizi yiyelim. Ay arkadaşlar ya. Benim kızım bana çok güzel masalar hazırlamış biliyor musunuz?
Ah, oy, oy zamanlarında bile yememiştim. Ay çok tatlı.
Aa ketçap mayonez. Ah düştü ketçap, gördünüz mü? Evet arkadaşlar gördünüz masamızı.
Ay, ay.
Duru iki kere masa hazırlamış ya. Ellerine sağlık anneciğim. Çok teşekkür ederim bana sürpriz yaptığın için.
Ah, ben teşekkür ederim dedi.
Aa sen rica etmen gerekiyor.
Rica ederim canım benim.
Değil mi? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve hatta bizim tüm videolarımızı izledikten sonra like atmayı unutmayın.
Evet. Evet, bize, bize abone olun ama Ece'ye abone olmayın sakın.
<laughs>
Ece çok lalamaz. Benden istedi, kalkıp alabilir. Ben çok yoruldum zaten.
Haklısın anneciğim.
İki kere yaptım zaten ya.
Evet baksanıza ya nasıl yorulmuş. Hepinizi çok seviyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Öpücük atıyoruz Duru. Öpücük atıyoruz. Hoşçakalın.